Karesi, Balıkesir'in kalbinin attığı yer. Burada hayat Zağnos Paşa Camii ve külliyesinin etrafında akar. İstanbul'un fethi sırasında müthiş dehasıyla Osmanlı donanmasının karadan Kasımpaşa'ya indirilmesini sağlayan ve fetihten sonra da Fatih'in ilk sadrazamı olarak atanan Zağnos Paşa tarafından yaptırılan külliyenin avlusunda türbe, şadırvan ve hamam bulunur. Atatürk yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte o ünlü Balıkesir hutbesi diye anılan Cuma hutbesini burada okumuştur. Biraz ilerleyince göreceğiniz tarihi saat kulesinin sesi zamanın hızına rağmen geçmişin güzelliğini hatırlatır sanki size. Hemen yanı başındaki Kuvayi Milliye Müzesi alanında bulunan eski okuma yurdu, Kuvayi Milliye'nin ilk ateşini yakan, şehrin ileri gelenlerinden oluşan kırk bir bayrak adamın toplanıp Alaca Mescid'e doğru yürüyüşe geçtiği yerdir. Burayı gezerken esaret altına girmeyi reddeden bir milletin evlatları olmanın gururunu tüm benliğinizde hissedeceksiniz. Karesi sahip olduğu tüm kültürel değerleriyle anıtları, Atatürk evi ve milli mücadelede neredeyse tüm öğrencileri şehit olan Güzel Sanatlar Lisesi ile Balıkesir'in tamamında göreceğiniz hem bir Osmanlı hem de bir Kuvayi Milliye şehri olmanın ruhunu güçlü bir şekilde yansıtır. Sosyal yaşamın da merkezi olan Karesi'de fotoğrafçılık müzesi, kafe, restoran, alışveriş, fuar ve kongre merkezleriyle ve ülkemizin vizyoner projelerinden yedi yüz otuz bin metrekarelik Çamlıktepe rekreasyon alanıyla taçlandırmış durumda. Burada yer alan Dijital Gençlik Merkezi ise gençliğin gözdesi haline gelmiştir. Bazı yerler vardır, güçlü bir gururun enerjisiyle size kendinizi iyi hissettirir. Karesi gibi, Kuvayi Milliye'nin kalbine yolculuk.